Merhaba sevgili astroloji meraklıları. Bugün temel astroloji derslerimizin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda doğum haritasının en önemli yapı taşlarından biri olan açılar konusunu ele alacağız. Açılar, gezegenlerin birbirine göre konumları arasındaki derece farkıdır ve bu farklar gökyüzündeki enerjinin nasıl çalışacağını belirler. Bu dersimizde en sık karşılaşılan ve en güçlü etki yaratan açılara odaklanacağız. Kavuşum, karşıtlık ve kare açıları detaylıca inceleyeceğiz ve her birinin hayatımızdaki yansımalarını örneklerle açıklayacağız. Başlayalım. Kavuşum açısı, sıfır derece olan bu açı, iki gezegenin aynı burçta ve çok yakın derecelerde buluşmasıdır. Bu birleşme, enerjilerin yoğunlaştığı bir noktadır. Örneğin Güneş ile Merkür kavuşumdaysa, kişi düşüncelerini güçlü bir şekilde ifade eder. Zihinsel canlılık ön plandadır. Ama Güneş ile Satürn kavuşumdaysa, kişi kendini ifade ederken çekingenlik, sorumluluk ve disiplin temalarıyla karşılaşabilir. Kavuşum açısı, gezegenlerin doğasına göre ya uyumlu ya da çatışmalı olabilir. Bu yüzden yorum yaparken, gezegenlerin karakterini iyi tanımak gerekir. Örneğin Venüs ile Mars kavuşumdaysa, bu hem tutku, hem çekim, hem de çatışma anlamına gelebilir. Çünkü Venüs sevgi ve uyum isterken, Mars mücadele ve hareket ister. Bu iki enerji birleştiğinde, kişi ilişkilerde hem çok çekici, hem de zaman zaman agresif olabilir. Kavuşum açısı, doğum haritasında bir odak noktasıdır. Bu yüzden bu açının hangi burçta ve hangi evde gerçekleştiğine dikkat etmek gerekir. Şimdi karşıt açıya geçelim. yüz seksen derece olan bu açı, iki gezegenin birbirine tam karşıdan baktığı bir konumdur. Zıt burçlar arasında oluşur ve genellikle dış dünyada bir yansıma yaratır. Örneğin Ay ile Güneş karşıtlığı, kişinin iç dünyasıyla dış dünyası arasında bir denge arayışını gösterir. Kişi duygusal olarak bir şey ister ama bilinçli olarak başka bir yöne çekilir. Karşıtlık, farkındalık yaratır ve uzlaşma gerektirir. Bu açı, ilişkilerde çok etkilidir. Çünkü kişi kendi içsel çatışmasını başkaları üzerinden deneyimleyebilir. Karşıt açı aynı zamanda projeksiyon açısıdır. Kişi kendi gölgesini karşısındaki kişide görür. Bu yüzden bu açı, hem kişisel gelişim hem de ilişkisel denge açısından çok önemlidir. Şimdi geldik kare açıya. doksan derece olan bu açı, aynı nitelikte ama farklı elementteki burçlar arasında oluşur. Örneğin Koç ile Yengeç, Terazi ile Oğlak gibi. Kare açı, içsel bir gerilim yaratır. Kişi bir konuda harekete geçmek ister ama karşısına engeller çıkar. Örneğin Venüs ile Mars arasında kare açı varsa, kişi ilişkilerde hem çekim hem de çatışma yaşar. Bu açı, mücadele ve dönüşüm için güçlü bir tetikleyicidir. Kare açı, kişiyi konfor alanından çıkarır ve gelişim için zorlayıcı ama öğretici bir enerjidir.
Bu üç temel açı, haritadaki en belirgin dinamikleri oluşturur ve kişinin karakterinde baskın temalar yaratır. Şimdi bu temel yapıdan sonra, daha akışkan ama bir o kadar da stratejik olan açılara geçiyoruz. Sırada altmışlık, üçgen ve yüz ellilik açılar var. Bu açılar, enerjilerin daha uyumlu ve destekleyici biçimde çalıştığı alanları temsil eder. altmış derece olan açı, farklı elementlerden ama aynı polariteden burçlar arasında oluşur. Örneğin boğa ile balık ya da ikizler ile aslan gibi. altmışlık açıya fırsat açısı da denir, çünkü iki gezegen arasında potansiyel bir uyum vardır. Ama bu uyum kendiliğinden harekete geçmez. Kişi bu enerjiyi fark etmeli ve bilinçli bir şekilde kullanmalıdır. Örneğin Merkür ile Uranüs arasında altmışlık açı varsa, kişi sıra dışı fikirler üretmeye yatkındır. Ama bu fikirleri hayata geçirmek için çaba göstermesi gerekir. altmışlık açı, stratejik düşünmeyi ve planlı hareket etmeyi destekler. Bu açıya sahip kişiler, genellikle bir konuda yetenekli olduklarını fark ettiklerinde hızlıca gelişim gösterirler. Şimdi üçgen açıya geçelim. yüz yirmi derece olan bu açı, aynı elementteki burçlar arasında oluşur. Örneğin Koç, Aslan, Yay ya da Yengeç, Akrep, Balık gibi. Üçgen açı, doğuştan gelen bir yetenek gibidir. Kişi bu enerjiyi fark etmese bile hayatında kolaylıkla kullanır. Örneğin Venüs ile Neptün arasında üçgen açı varsa, kişi sanatsal yeteneklere sahip olabilir. Estetik algısı güçlüdür ve ilişkilerde romantik bir yaklaşım sergiler. Üçgen açı, gezegenlerin birbirini desteklediği bir yapı sunar. Bu açı engel çıkarmaz, aksine destek verir. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Bu kolaylık bazen rehavete yol açabilir. Kişi yeteneklerini fark etmezse bu potansiyel boşa gidebilir. Bu yüzden üçgen açıları aktif hale getirmek önemlidir. Şimdi geldik yüz ellilik açıya, yani Quincun açıya. Bu açı yüz elli derece olup, uyumsuz gibi görünen ama aslında çok derin bir çözümleme potansiyeli taşıyan bir açıdır. Genellikle farklı element ve nitelikteki burçlar arasında oluşur. Örneğin Koç ile Akrep ya da Başak ile Kova gibi. yüz ellilik açı, iki gezegenin birbirini anlamakta zorlandığı ama birlikte çalışmak zorunda kaldığı bir durumu temsil eder. Bu açıya sahip kişiler, hayatlarında sürekli bir ayarlama ve adaptasyon süreci yaşarlar. Örneğin Ay ile Uranüs arasında yüz ellilik açı varsa, kişi duygusal olarak ani değişimlere açık olabilir ama bu değişimleri yönetmekte zorlanabilir. Bu açı, kişinin içsel sistemini yeniden yapılandırmasını gerektirir. Çünkü iki gezegenin enerjisi birbirine uymaz ama birlikte çalışmak zorundadır. yüz ellilik açı, dönüşümün ve içsel çözümlemenin kapısını aralar. Bu açıya sahip kişiler, genellikle hayatlarında belirli bir konuda sürekli ayar yapmak zorunda kalırlar ve bu süreç onları derinleştirir. Şimdi elimizde kavuşum, karşıtlık, kare, altmışlık, üçgen ve yüz ellilik açılar var. Her biri farklı bir etki yaratıyor.
Bazıları doğrudan, bazıları dolaylı, bazıları destekleyici, bazıları zorlayıcı ama hepsi haritanın enerjisini şekillendiriyor. Artık bu açıları sadece tek tek değil, bir bütün olarak değerlendirme zamanı geldi. Çünkü doğum haritası bir sistemdir ve bu sistemde her açı bir bağlantı noktasıdır. Bu bağlantılar, kişinin karakterini, davranış biçimlerini, karar alma süreçlerini ve hayatla kurduğu ilişkiyi şekillendirir. Bir haritada birden fazla açı varsa, bunları tek tek değil, birlikte değerlendirmek gerekir. Örneğin Güneş ile Ay arasında karşıtlık varsa ve aynı zamanda Ay ile Mars arasında kare açı varsa, kişi hem içsel çatışma hem de duygusal gerilim yaşayabilir. Ama bu iki açı birlikte yorumlandığında, kişinin duygularını kontrol etme becerisi gelişebilir. Çünkü karşıtlık farkındalık yaratırken, kare açı mücadele gücü kazandırır. Açıları bir zincir gibi düşünmek gerekir. Her biri bir halkadır ve bu halkalar birlikte çalışır. Açıların hangi evlerde ve burçlarda gerçekleştiği, hangi gezegenler arasında oluştuğu, sayısı ve yoğunluğu, transitlerle olan ilişkisi ve kişisel gelişim yolculuğundaki rolü, yorumlamada belirleyici faktörlerdir. Astrolojide açıları sadece teknik bir veri olarak değil, bir rehberlik aracı olarak görmek gerekir. Çünkü bu açılar, kişinin potansiyelini ortaya çıkarır ve ona yol gösterir. Şimdi bu bilgileri kendi haritanızda uygulayarak gezegenler arasındaki enerjiyi daha derin bir şekilde keşfedebilirsiniz. Unutmayın, her açı bir kapıdır ve o kapıdan geçmek sizin elinizde.